Annelik Zor Dediler kanalımızda bugün hazırlaması, pişmesi on beş dakikanızı bile almayacak çıtır çıtır tavada granola tarifim var. Gerekli olan malzemeler ekranınızda. İstediğiniz kuru yemişi kullanabilirsiniz bu arada. Bir tava içine hindistan cevizi yağını alıyoruz ve yulaf ezmesi ile birlikte güzelce karıştırıyoruz. Çok az kavurduktan sonra ay çekirdeği içi ve çiğ bademi ekliyor, kavurmaya devam ediyoruz. İyice kavrulması gerekiyor. Renk değiştirip zaten koku çıkmaya başlıyor tavada. Ardından toz tarçınımızı serpiyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Yaklaşık on dakika pişirdikten sonra ocaktan alıyoruz. Sıcaklığı üzerindeyken balımızı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsi üzerine aralıklı olarak diziyoruz. Hafif soğuduktan sonra kıyılmış bitter çikolatayı da ilave edip karıştırabilirsiniz. Çok güzel lezzet katıyor. Zaten kıtır kıtır olacaktır biraz beklediğinde, kontrol edebilirsiniz. Ardından servis kasesine döküp sütle birlikte karıştırıp afiyetle kahvaltılarınızda, atıştırmalıklarınızda sağlıklı bir öğün olarak tüketebilirsiniz bunu. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.